Bitcoin'de geçtiğimiz aylarda belirlemiş olduğumuz dip noktasından yaklaşık olarak yüzde elli yukarı çıkmayı başardık. Peki bundan sonra ne olacak? Çünkü bu bana bir ayı tuzağı gibi geliyor. Ayı tuzağından kastım ise e, bu pump yükseliyor bildiğiniz üzere birkaç gündür, hatta birkaç haftadır. Ama bir anda patlama riski var. Nerede patlayacak? Tabii ki bunu bilmek bence çok önemli. Çünkü e, bunu daha önce de gördük. Pek çok kez gördük. E, dolayısıyla önümüzü görmeden de long pozisyon ya da short pozisyon açmak bana tehlikeli geliyor. Bu videoyu da o yüzden çekmek istedim sizlere. Dolayısıyla isterseniz şimdilik e, yani önümüzdeki hafta ve önümüzdeki iki üç haftalık süreç için konuşalım. E, birazcık neler düşündüğümü sizlere aktarmaya çalışayım. Bu videoda sizlere neden tuzak olduğunu düşündüğümü söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada spoiler veriyorum. Bence bu bir tuzak arkadaşlar. Bunu size nedenleriyle açıklayacağım. Aynı zamanda da daha önce böyle formasyonları görmüştük. Orada gördüğümüz zaman daha sonrasında neler olduğunu tekrar inceleyelim ki geçmişten ders çıkaralım ki bu bize gelecekte fayda sağlasın. Ama genel olarak konuşmam gerekirse açıkçası piyasaların hala durumu iyi diye düşünüyorum. Hala böyle bir tuzağın patlama noktasına geldiğimizi düşünmüyorum. Bu pump'ın birazcık daha devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi bu kadar yükselmemize rağmen hala korku e, açgözlülük endeksi yeşilin tepesine dayanmadı. Bu beni çok şaşırttı açıkçası. Çünkü normalde bu kadar bir yükselişten sonra e, ben muhtemelen bu endeks gerçekten çok e, yeşile dayanır diye düşünüyordum. Onun haricindeki o alttaki grafikte görebileceğiniz gibi hala açıkçası çok fazla e, düşüşler yaşamadık. E, yani şu an aslında burada işler orta vade için o kadar kötü gözükmüyor. Ama sadece tabii ki buradaki indikatörler ya da sayılar bize bir şeyler ifade etmeyecek. E, kendi düşüncelerimiz de çok önemli. Burada tekrar grafiğe bakarsak gördüğünüz gibi zaten bu direnci kırarsak buradan bir pump yaşayabileceğimizi söylemiştim. E, neredeyse şu an yirmi üç bin beş yüz dolara kadar bir e, vardık arkadaşlar. Zaten bir önceki videoda da yirmi üç bin beş yüz dolara kadar çıkabileceğimizi söylemiştim. Bana kalırsa bundan sonraki en önemli destek yirmi beş ila otuz bin bandındaki bu sarı çizgi. Ee, bu sarı çizgiye kadar çıkabilirsek orada bir direnç göreceğimize eminim. Ama tabii ki oraya çıkabilecek miyiz? O da, o da biraz meçhul. Ee, bu arada oraya çıkmamız demek en dip noktadan yaklaşık olarak yüzde yüz, e, yüzde yüz yirmi yükselmemiz demek oluyor. Yani Bitcoin'in böyle otuz beş kırk civarına çıkması demek oluyor. Bu ne kadar yaşanır arkadaşlar? Tabii sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Bu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana kalırsa açıkçası birazcık bunun için fırsatımız var. Çünkü, e, gördüğünüz gibi ya çok uzun zamandır yanal hareketler yapıyoruz. Çok yüksek hareketler görmedik Bitcoin'de. Yaklaşık yüz altmış gündür. E, hatta yüz kırk artı altmış, iki yüz yirmi gündür arkadaşlar Bitcoin sürekli, e, sıkıcıydı. Daha sonrasında böyle bir pump görmek açıkçası insanların tekrar Bitcoin'e olan ilgisini uyandırmış olabilir ki öyle olduğunu düşünüyorum ben. E, Bitcoin'i bırakmış olan insanlar tekrar geri döndü. E, bu da zaten bizim pumplamamıza etkilerinden birisi. Burada bunu daha öncesinde iki bin on dokuz yılında görmüştük hatırlarsanız. O zaman bunun daha büyük bir, e, şeyini görmüştük aslında. Ayı sezonu içerisinde bir rally yaşamıştık. Gördüğünüz gibi Bitcoin neredeyse üç katına çıkmıştı o zaman fiyat olarak.
Ee, daha sonrasında oradan tekrar, e, daha dip noktaya ulaşmıştı. Bu da açıkçası beni biraz şaşırttı. Çünkü, e, aslında şaşırtmadı da şu anki durumla açıkçası biraz bağdaştırmamı sağladı diyeyim. Ee, şu an Bitcoin tekrar üç katına çıkacak mı? Tabii ki onu Allah <laughs> bilir diyeyim arkadaşlar. Ama o zaman bu yaşanmıştı. O zaman da hatırlarsanız bakalım isterseniz yüz kırk gün boyunca, e, Bitcoin'de yanal hareketler görmüştük o zaman da gördüğünüz gibi. Daha sonrasında yine insanlar birazcık, e, etki tekrar Bitcoin'i sevmeye başladıkları için, e, Bitcoin tekrar bir pump yaşamıştı. Burada aslında gördüğünüz gibi şu an altmış günlük ama, e, sol tarafı da dahil edersek iki yüz yirmi günlük bir yanal hareketten bahsediyoruz. Dolayısıyla, e, burada yaşadığımızı aynı şekilde görebiliriz. iki bin on dokuzda da gördüğünüz gibi büyük bir pump yaşamıştık. Sonra biraz düzeltme, sonra bir pump daha, bir düzeltme daha ve en tepe noktaya kadar ulaşmıştık. E, ben burada gördüğüm senaryonun aynısını görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. İsterseniz bakalım. Burada da gördüğünüz gibi bir pump yaşadık arkadaşlar. Şu an bir düzeltmeye ihtiyacımız var. Ee, ki düzeltme de aslında gelecek gibi gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi çok kritik bir dirence geldik. Ee, bu dirençte açıkçası birazcık, e, düzeltme yaşarsak, yani yanal hareketler yaparsak, e, ve direnci bir anda kırarsak bildiğin iki bin on dokuzda yaşadıklarımız tekrar gerçekleşiyor diyeceğim. Videonun başında da söylediğim gibi yani, e, fiyatların aşağı düşeceğini düşünüyorum ben, en azından bir yerde patlayacağını düşünüyorum bu balonun. Ama o patlama noktasından önce de yani bu trade'lerin avantajını çıkartmamız çok iyi olur bence. Çünkü iki bin on dokuzda dediğim gibi Bitcoin fiyatı üç katına çıkmıştı. Şu anda üç katına çıkarsa neredeyse elli bin dolardan bahsediyoruz arkadaşlar. E, aynı zamanda elli bin dolara çıktıktan sonra da bir düşüş gelecek. Dolayısıyla, e, bir trader olarak sizin zaten al-sat yapmanız gerekiyor. Al-sat da yapabileceğiniz en güzel yerlerden birisi Bybit. Bybit'e benim linkimden kayıt olursanız bu bonuslar kısmında şu an ekranda gösterdiğim kısma giriyorsunuz. En soldakinden bonuslar kısmına gideceksiniz. Orada otuz bin dolarlık Forflies bonusunu görebileceksiniz. otuz bin dolarlık bonusta da size belirli bir bakiye veriyor. Ee, o bakiye ile istediğiniz gibi trade yapabiliyorsunuz. Eğer kaybederseniz hiçbir şey kaybetmiş olmuyorsunuz ama kazanırsanız ettiğiniz bütün kar sizin olmuş oluyor. Dolayısıyla bence çok güzel bir bonus. Özellikle böyle, e, riskli zamanlarda kendi paranızı riske etmek yerine bu bonusu riske ederek güzel paralar kazanabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada da bu arada bir kere, e, long ve short endeksini göstermek istiyorum sizlere. Bu Bybit'teki long ve shortların, e, yüzdelik olarak durumu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi shortlar hala longlardan fazla. Bu da açıkçası genel, e, genel olarak herkesin, yani sokak insanının diyeyim daha doğrusu, e, hala short pozisyonu açtığını söylüyor bizlere. Ama top traderlar, yani iyi traderlar da long pozisyon açıyor. Bu ne demek oluyor? Genelde Bitcoin'de ya da kripto paralarda eğer çoğunluk bir taraftaysa ve o çoğunluk genel olarak bilgisiz olan insanlarsa biz ne olacaksa tam tersini görüyoruz. Adamlar short açıyorsa bir long gelecek diye gö-, düşünüyorum ben. Bunu zaten az önce buraya short videomu izlediyseniz orada da anlatmıştım. Ben açıkçası en azından bu sadece bunu görmek bile bana bir long pozisyon açmamız gerektiğini düşündürüyor. Çünkü düşecek arkadaşlar biliyorum ama, e, bence birazcık daha çıkıp öyle düşecek.
Dolayısıyla ben otuz bin dolara en azından hadi yirmi sekiz ile otuz bin bandını göreceğimizi düşünüyorum. Ee, burada biraz iyimser de konuşmaya çalışıyorum. Ee, şu an zaten gördüğünüz gibi yüzde elli yükseldik. Ee, yani bir yüzde elli daha görmeme gibi göreme ihtimalimiz çok yüksek bence bana kalırsa. Ama genel olarak konuşmam gerekirse açıkçası piyasaların hala durumu iyi diye düşünüyorum. Hala böyle bir tuzağın patlama noktasına geldiğimizi düşünmüyorum. Bu pump'ın birazcık daha devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi bu kadar yükselmemize rağmen hala korku e, açgözlülük endeksi yeşilin tepesine dayanmadı. Bu beni çok şaşırttı açıkçası. Çünkü normalde bu kadar bir yükselişten sonra e, ben muhtemelen bu endeks gerçekten çok e, yeşile dayanır diye düşünüyordum. Onun haricindeki o alttaki grafikte görebileceğiniz gibi hala açıkçası çok fazla e, düşüşler yaşamadık. E, yani şu an aslında burada işler orta vade için o kadar kötü gözükmüyor. Ama sadece tabii ki buradaki indikatörler ya da sayılar bize bir şeyler ifade etmeyecek. E, kendi düşüncelerimiz de çok önemli. Burada tekrar grafiğe bakarsak gördüğünüz gibi zaten bu direnci kırarsak buradan bir pump yaşayabileceğimizi söylemiştim. E, neredeyse şu an yirmi üç bin beş yüz dolara kadar bir e, vardık arkadaşlar. Zaten bir önceki videoda da yirmi üç bin beş yüz dolara kadar çıkabileceğimizi söylemiştim. Bana kalırsa bundan sonraki en önemli destek yirmi beş ila otuz bin bandındaki bu sarı çizgi. Ee, bu sarı çizgiye kadar çıkabilirsek orada bir direnç göreceğimize eminim. Ama tabii ki oraya çıkabilecek miyiz? O da, o da biraz meçhul. Ee, bu arada oraya çıkmamız demek en dip noktadan yaklaşık olarak yüzde yüz, e, yüzde yüz yirmi yükselmemiz demek oluyor. Yani Bitcoin'in böyle otuz beş kırk civarına çıkması demek oluyor. Bu ne kadar yaşanır arkadaşlar? Tabii sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana kalırsa açıkçası birazcık bunun için fırsatımız var. Çünkü e, gördüğünüz gibi ya çok uzun zamandır yanal hareketler yapıyoruz. Çok yüksek hareketler görmedik Bitcoin'de. Yaklaşık yüz altmış gündür. E, hatta yüz kırk artı altmış, iki yüz yirmi gündür arkadaşlar Bitcoin sürekli e, sıkıcıydı. Daha sonrasında böyle bir pump görmek açıkçası insanların tekrar Bitcoin'e olan ilgisini uyandırmış olabilir ki öyle olduğunu düşünüyorum ben. E, Bitcoin'i bırakmış olan insanlar tekrar geri döndü. E, bu da zaten bizim pumplamamıza etkilerinden birisi. Burada bunu daha öncesinde iki bin on dokuz yılında görmüştük hatırlarsanız. O zaman bunun daha büyük bir e, şeyini görmüştük aslında. Ayı sezonu içerisinde bir rally yaşamıştık. Gördüğünüz gibi Bitcoin neredeyse üç katına çıkmıştı o zaman fiyat olarak. Ee, daha sonrasında oradan tekrar e, daha dip noktaya ulaşmıştı. Bu da açıkçası beni biraz şaşırttı. Çünkü e, aslında şaşırtmadı da şu anki durumla açıkçası biraz bağdaştırmamı sağladı diyeyim. E, şu an Bitcoin tekrar üç katına çıkacak mı? Tabii ki onu Allah <laughs> bilir diyeyim arkadaşlar. Ama o zaman bu yaşanmıştı. O zaman da hatırlarsanız bakalım isterseniz yüz kırk gün boyunca e, Bitcoin'de yanal hareketler görmüştük o zaman da gördüğünüz gibi. Daha sonrasında yine insanlar birazcık e, Etki tekrar Bitcoin'i sevmeye başladıkları için e, Bitcoin tekrar bir pump yaşamıştı. Burada aslında gördüğünüz gibi şu an altmış günlük ama e, sol tarafı da dahil edersek iki yüz yirmi günlük bir yanal hareketten bahsediyoruz. Dolayısıyla e, burada yaşadığımızı aynı şekilde görebiliriz. iki bin on dokuzda da gördüğünüz gibi büyük bir pump yaşamıştık. Sonra biraz düzeltme, sonra bir pump daha, bir düzeltme daha ve en tepe noktaya kadar ulaşmıştık. E, ben burada gördüğüm senaryonun aynısını görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. İsterseniz bakalım. Burada da gördüğünüz gibi bir pump yaşadık arkadaşlar. Şu an bir düzeltmeye ihtiyacımız var. Ee, ki düzeltme de aslında gelecek gibi gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi çok kritik bir dirence geldik. Ee, bu dirençte açıkçası birazcık e, düzeltme yaşarsak, yani yanal hareketler yaparsak e, ve direnci bir anda kırarsak bildiğin iki bin on dokuzda yaşadıklarımız tekrar gerçekleşiyor diyeceğim. Ama genel olarak konuşmam gerekirse açıkçası piyasaların hala durumu iyi diye düşünüyorum. Hala böyle bir tuzağın patlama noktasına geldiğimizi düşünmüyorum. Bu pump'ın birazcık daha devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi bu kadar yükselmemize rağmen hala korku, e, açgözlülük endeksi yeşilin tepesine dayanmadı. Bu beni çok şaşırttı açıkçası. Çünkü normalde bu kadar bir yükselişten sonra, e, ben muhtemelen bu endeks gerçekten çok, e, yeşile dayanır diye düşünüyordum. Onun haricindeki o alttaki grafikte görebileceğiniz gibi hala açıkçası çok fazla, e, düşüşler yaşamadık. Ee, yani şu an aslında burada işler orta vade için o kadar kötü gözükmüyor. Ama sadece tabii ki buradaki indikatörler ya da sayılar bize bir şeyler ifade etmeyecek. Ee, kendi düşüncelerimiz de çok önemli. Burada tekrar grafiğe bakarsak gördüğünüz gibi zaten bu direnci kırarsak buradan bir pump yaşayabileceğimizi söylemiştim. Ee, neredeyse şu an yirmi üç bin beş yüz dolara kadar bir, e, vardık arkadaşlar. Zaten bir önceki videoda da yirmi üç bin beş yüz dolara kadar çıkabileceğimizi söylemiştim. Bana kalırsa bundan sonraki en önemli destek yirmi beş ila otuz bin bandındaki bu sarı çizgi. Ee, bu sarı çizgiye kadar çıkabilirsek orada bir direnç göreceğimize eminim. Ama tabii ki oraya çıkabilecek miyiz? O da, o da biraz meçhul. Ee, bu arada oraya çıkmamız demek en dip noktadan yaklaşık olarak yüzde yüz, e, yüzde yüz yirmi yükselmemiz demek oluyor. Yani Bitcoin'in böyle otuz beş kırk civarına çıkması demek oluyor. Bu ne kadar yaşanır arkadaşlar? Tabii sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Bu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana kalırsa açıkçası birazcık bunun için fırsatımız var. Çünkü, e, gördüğünüz gibi ya çok uzun zamandır yanal hareketler yapıyoruz. Çok yüksek hareketler görmedik Bitcoin'de. Yaklaşık yüz altmış gündür. E, hatta yüz kırk artı altmış, iki yüz yirmi gündür arkadaşlar Bitcoin sürekli, e, sıkıcıydı. Daha sonrasında böyle bir pump görmek açıkçası insanların tekrar Bitcoin'e olan ilgisini uyandırmış olabilir ki öyle olduğunu düşünüyorum ben. E, Bitcoin'i bırakmış olan insanlar tekrar geri döndü. E, bu da zaten bizim pumplamamıza etkilerinden birisi. Burada bunu daha öncesinde iki bin on dokuz yılında görmüştük hatırlarsanız. O zaman bunun daha büyük bir, e, şeyini görmüştük aslında. Ayı sezonu içerisinde bir rally yaşamıştık. Gördüğünüz gibi Bitcoin neredeyse üç katına çıkmıştı o zaman fiyat olarak. Ee, daha sonrasında oradan tekrar, e, daha dip noktaya ulaşmıştı. Bu da açıkçası beni biraz şaşırttı. Çünkü Ee, aslında şaşırtmadı da şu anki durumla açıkçası biraz bağdaştırmamı sağladı diyeyim. Ee, şu an Bitcoin tekrar üç katına çıkacak mı? Tabii ki onu Allah <laughs> bilir diyeyim arkadaşlar. Ama o zaman bu yaşanmıştı. O zaman da hatırlarsanız bakalım isterseniz yüz kırk gün boyunca e, Bitcoin'de yanal hareketler görmüştük o zaman da gördüğünüz gibi. Daha sonrasında yine insanlar birazcık e, etki tekrar Bitcoin'i sevmeye başladıkları için e, Bitcoin tekrar bir pump yaşamıştı. Burada aslında gördüğünüz gibi şu an altmış günlük ama e, sol tarafı da dahil edersek iki yüz yirmi günlük bir yanal hareketten bahsediyoruz. Dolayısıyla e, burada yaşadığımızı aynı şekilde görebiliriz. iki bin on dokuzda da gördüğünüz gibi büyük bir pump yaşamıştık. Sonra biraz düzeltme, sonra bir pump daha, bir düzeltme daha ve en tepe noktaya kadar ulaşmıştık. E, ben burada gördüğüm senaryonun aynısını görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. İsterseniz bakalım. Burada da gördüğünüz gibi bir pump yaşadık arkadaşlar. Şu an bir düzeltmeye ihtiyacımız var. Ee, ki düzeltme de aslında gelecek gibi gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi çok kritik bir dirence geldik. Ee, bu dirençte açıkçası birazcık e, düzeltme yaşarsak, yani yanal hareketler yaparsak e, ve direnci bir anda kırarsak bildiğin iki bin on dokuzda yaşadıklarımız tekrar gerçekleşiyor diyeceğim. Ama genel olarak konuşmam gerekirse açıkçası piyasaların hala durumu iyi diye düşünüyorum. Hala böyle bir tuzağın patlama noktasına geldiğimizi düşünmüyorum. Bu pump'ın birazcık daha devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi bu kadar yükselmemize rağmen hala korku, e, açgözlülük endeksi yeşilin tepesine dayanmadı. Bu beni çok şaşırttı açıkçası. Çünkü normalde bu kadar bir yükselişten sonra, e, ben muhtemelen bu endeks gerçekten çok, e, yeşile dayanır diye düşünüyordum. Onun haricindeki o alttaki grafikte görebileceğiniz gibi hala açıkçası çok fazla, e, düşüşler yaşamadık. E, yani şu an aslında burada işler orta vade için o kadar kötü gözükmüyor. Ama sadece tabii ki buradaki indikatörler ya da sayılar bize bir şeyler ifade etmeyecek. E, kendi düşüncelerimiz de çok önemli. Burada tekrar grafiğe bakarsak gördüğünüz gibi zaten bu direnci kırarsak buradan bir pump yaşayabileceğimizi söylemiştim. E, neredeyse şu an yirmi üç bin beş yüz dolara kadar bir, e, vardık arkadaşlar. Zaten bir önceki videoda da yirmi üç bin beş yüz dolara kadar çıkabileceğimizi söylemiştim. Bana kalırsa bundan sonraki en önemli destek yirmi beş ila otuz bin bandındaki bu sarı çizgi. Ee, bu sarı çizgiye kadar çıkabilirsek orada bir direnç göreceğimize eminim. Ama tabii ki oraya çıkabilecek miyiz? O da, o da biraz meçhul. Ee, bu arada oraya çıkmamız demek en dip noktadan yaklaşık olarak yüzde yüz, e, yüzde yüz yirmi yükselmemiz demek oluyor. Yani Bitcoin'in böyle otuz beş kırk civarına çıkması demek oluyor. Bu ne kadar yaşanır arkadaşlar? Tabii sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Bu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana kalırsa açıkçası birazcık bunun için fırsatımız var. Çünkü, e, gördüğünüz gibi ya çok uzun zamandır yanal hareketler yapıyoruz. Çok yüksek hareketler görmedik Bitcoin'de. Yaklaşık yüz altmış gündür E, hatta yüz kırk artı altmış iki yüz yirmi gündür arkadaşlar Bitcoin sürekli, e, sıkıcıydı. Daha sonrasında böyle bir pump görmek açıkçası insanların tekrar Bitcoin'e olan ilgisini uyandırmış olabilir ki öyle olduğunu düşünüyorum ben. E, Bitcoin'i bırakmış olan insanlar tekrar geri döndü. E, bu da zaten bizim pumplamamıza etkilerinden birisi. Burada bunu daha öncesinde iki bin on dokuz yılında görmüştük hatırlarsanız. O zaman bunun daha büyük bir, e, şeyini görmüştük aslında. Ayı sezonu içerisinde bir rally yaşamıştık. Gördüğünüz gibi Bitcoin neredeyse üç katına çıkmıştı o zaman fiyat olarak. Ee, daha sonrasında oradan tekrar, e, daha dip noktaya ulaşmıştı. Bu da açıkçası beni biraz şaşırttı. Çünkü, e, aslında şaşırtmadı da şu anki durumla açıkçası biraz bağdaştırmamı sağladı diyeyim. E, şu an Bitcoin tekrar üç katına çıkacak mı? Tabii ki onu Allah <laughs> bilir diyeyim arkadaşlar. Ama o zaman bu yaşanmıştı. O zaman da hatırlarsanız bakalım isterseniz yüz kırk gün boyunca, e, Bitcoin'de yanal hareketler görmüştük o zaman da gördüğünüz gibi. Daha sonrasında yine insanlar birazcık, e, etki tekrar Bitcoin'i sevmeye başladıkları için, e, Bitcoin tekrar bir pump yaşamıştı. Burada aslında gördüğünüz gibi şu an altmış günlük ama, e, sol tarafı da dahil edersek iki yüz yirmi günlük bir yanal hareketten bahsediyoruz. Dolayısıyla, e, burada yaşadığımızı aynı şekilde görebiliriz. iki bin on dokuzda da gördüğünüz gibi büyük bir pump yaşamıştık. Sonra biraz düzeltme, sonra bir pump daha, bir düzeltme daha ve en tepe noktaya kadar ulaşmıştık. E, ben burada gördüğüm senaryonun aynısını görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. İsterseniz bakalım. Burada da gördüğünüz gibi bir pump yaşadık arkadaşlar. Şu an bir düzeltmeye ihtiyacımız var. Ee, ki düzeltme de aslında gelecek gibi gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi çok kritik bir dirence geldik. Ee, bu dirençte açıkçası birazcık, e, düzeltme yaşarsak, yani yanal hareketler yaparsak, e, ve direnci bir anda kırarsak bildiğin iki bin on dokuzda yaşadıklarımız tekrar gerçekleşiyor diyeceğim. Ama genel olarak konuşmam gerekirse açıkçası piyasaların hala durumu iyi diye düşünüyorum. Hala böyle bir tuzağın patlama noktasına geldiğimizi düşünmüyorum. Bu pump'ın birazcık daha devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi bu kadar yükselmemize rağmen hala korku, e, açgözlülük endeksi yeşilin tepesine dayanmadı. Bu beni çok şaşırttı açıkçası. Çünkü normalde bu kadar bir yükselişten sonra, e, ben muhtemelen bu endeks gerçekten çok, e, yeşile dayanır diye düşünüyordum. Onun haricindeki o alttaki grafikte görebileceğiniz gibi hala açıkçası çok fazla, e, düşüşler yaşamadık. Ee, yani şu an aslında burada işler orta vade için o kadar kötü gözükmüyor. Ama sadece tabii ki buradaki indikatörler ya da sayılar bize bir şeyler ifade etmeyecek. Ee, kendi düşüncelerimiz de çok önemli. Burada tekrar grafiğe bakarsak gördüğünüz gibi zaten bu direnci kırarsak buradan bir pump yaşayabileceğimizi söylemiştim. Ee, neredeyse şu an yirmi üç bin beş yüz dolara kadar bir, e, vardık arkadaşlar. Zaten bir önceki videoda da yirmi üç bin beş yüz dolara kadar çıkabileceğimizi söylemiştim. Bana kalırsa bundan sonraki en önemli destek yirmi beş ila otuz bin bandındaki bu sarı çizgi. Ee, bu sarı çizgiye kadar çıkabilirsek orada bir direnç göreceğimize eminim. Ama tabii ki oraya çıkabilecek miyiz? O da, o da biraz meçhul. Ee, bu arada oraya çıkmamız demek en dip noktadan yaklaşık olarak yüzde yüz E, yüzde yüz yirmi yükselmemiz demek oluyor. Yani Bitcoin'in böyle otuz beş kırk civarına çıkması demek oluyor. Bu ne kadar yaşanır arkadaşlar? Tabii sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana kalırsa açıkçası birazcık bunun için fırsatımız var. Çünkü, e, gördüğünüz gibi ya çok uzun zamandır yanal hareketler yapıyoruz. Çok yüksek hareketler görmedik Bitcoin'de. Yaklaşık yüz altmış gündür. E, hatta yüz kırk artı altmış, iki yüz yirmi gündür arkadaşlar Bitcoin sürekli, e, sıkıcıydı. Daha sonrasında böyle bir pump görmek açıkçası insanların tekrar Bitcoin'e olan ilgisini uyandırmış olabilir ki öyle olduğunu düşünüyorum ben. E, Bitcoin'i bırakmış olan insanlar tekrar geri döndü. E, bu da zaten bizim pumplamamıza etkilerinden birisi. Burada bunu daha öncesinde iki bin on dokuz yılında görmüştük hatırlarsanız. O zaman bunun daha büyük bir, e, şeyini görmüştük aslında. Ayı sezonu içerisinde bir rally yaşamıştık. Gördüğünüz gibi Bitcoin neredeyse üç katına çıkmıştı o zaman fiyat olarak. Ee, daha sonrasında oradan tekrar, e, daha dip noktaya ulaşmıştı. Bu da açıkçası beni biraz şaşırttı. Çünkü, e, aslında şaşırtmadı da şu anki durumla açıkçası biraz bağdaştırmamı sağladı diyeyim. E, şu an Bitcoin tekrar üç katına çıkacak mı? Tabii ki onu Allah <laughs> bilir diyeyim arkadaşlar. Ama o zaman bu yaşanmıştı. O zaman da hatırlarsanız bakalım isterseniz yüz kırk gün boyunca, e, Bitcoin'de yanal hareketler görmüştük o zaman da gördüğünüz gibi. Daha sonrasında yine insanlar birazcık, e, etki tekrar Bitcoin'i sevmeye başladıkları için, e, Bitcoin tekrar bir pump yaşamıştı. Burada aslında gördüğünüz gibi şu an altmış günlük ama, e, sol tarafı da dahil edersek iki yüz yirmi günlük bir yanal hareketten bahsediyoruz. Dolayısıyla, e, burada yaşadığımızı aynı şekilde görebiliriz. iki bin on dokuzda da gördüğünüz gibi büyük bir pump yaşamıştık. Sonra biraz düzeltme, sonra bir pump daha, bir düzeltme daha ve en tepe noktaya kadar ulaşmıştık. E, ben burada gördüğüm senaryonun aynısını görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. İsterseniz bakalım. Burada da gördüğünüz gibi bir pump yaşadık arkadaşlar. Şu an bir düzeltmeye ihtiyacımız var. Ee, ki düzeltme de aslında gelecek gibi gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi çok kritik bir dirence geldik. Ee, bu dirençte açıkçası birazcık, e, düzeltme yaşarsak, yani yanal hareketler yaparsak, e, ve direnci bir anda kırarsak bildiğin iki bin on dokuzda yaşadıklarımız tekrar gerçekleşiyor diyeceğim. Ama genel olarak konuşmam gerekirse açıkçası piyasaların hala durumu iyi diye düşünüyorum. Hala böyle bir tuzağın patlama noktasına geldiğimizi düşünmüyorum. Bu pump'ın birazcık daha devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi bu kadar yükselmemize rağmen hala korku, e, açgözlülük endeksi yeşilin tepesine dayanmadı.